Efendim biraz önce Arslantepe Höyüğü'nü gösterdik. Şöyle bir daha şey yapalım. Burası höyüğe giden öyle şey, minik yol diyelim. Burada da giriş var. Tanrıları resmeden, kralı resmeden heykeller burada bulunuyor girişte. Ana kapı diyelim. Bir de çok ilginç bir şey gördük efendim. Milattan önce 2900 ile 2800 yıllar arasında insanlar nasıl evde yaşıyorlar? Tabii ki tam fakirden bahsetmiyoruz ama işte çok da güzel model çıkarmışlar burada. Bir bakalım, biraz karanlıktı ama nasıl bir konutmuş onu görelim. Tabii ki topraktan yapılma, ona şüphe yok. Girelim. Evet, burası evin girişi. Şurada karanlık bir oda var. Evet, odayı gösterelim ama göstere göstere karanlık olduğu için artık görebildiğimiz kadar. Burası da efendim mutfak olarak kullanılan bölüm. Bakın böyle bir fırın gibi bir şey burada görüyoruz. Burada da yine bir oda. Tabii o zaman cam düzeni olmadığı için mümkün olduğu kadar dar açıklıklarla havanın girmesi, ışığın girmesi sağlanmış. Tabii çok mütevazi koşullar. Burası da bir evin terası gibi diyebiliriz, balkon diyebiliriz. Onu da öyle vermişler. Yani demek ki çok sade koşullarda böyle yaşanıyormuş. İki oda bir salon mu diyelim veya bir oda bir salon. Yani şu an alıştığımız gibi. Bir mutfak bölümü gibi, bir de teras gibi bölümü. Tabii farklı farklı boyutlarda evler yer alabiliyordu. Evet, aşağı yukarı o zaman 5000 yıl önceye dayanan bir evin şeyi, rekonstrüksiyonu, yani modeli böyle inşa edilmiş. Bize de gayet güzel fikir vermiş oluyor. Evet, Arslantepe Höyüğü'ne sizi davet ediyoruz. Malatya'nın 7 kilometre dışında ama hemen zaten yerleşim birimleri var. Battal Gazi bölümünde taksi yine en böyle hızlı çözüm olarak önerilebilir. Hepinizi saygı ve sevgiyle kucaklıyoruz. Nereden? Malatya'dan. Biraz daha spesifik olursak Arslantepe Höyüğü'nden.